Merhaba sevgili dostlar. Ege Sizsiniz. Sizin için yine yollarda gezmeye görmeye devam ediyoruz sizler için. Şimdi Burdur'un şehir merkezinden çıktık. Nereye gidiyoruz? Burdur Gölü'ne gidiyoruz. Burdur Gölü Türkiye'nin sayılı göllerinden bir tanesi. Büyüklük açısından 7. büyük gölü ve en derin gölleri arasında yer alıyor. Derinliği en fazla yerinde 100 metreye kadar bulabiliyor. Şimdi sizler için orayı görüntüleyeceğiz. Orada yeni bir rekreasyon alanı yapılmış. Oraları hep beraber gezeceğiz. Bakalım bizi yolda neler bekliyor? Burdur Gölü kıyısında neler bekliyor? Şu an yoldayız. Evet, şu anda gölde tam karşımızda. Gölü görüyoruz yavaş yavaş. Burdur merkezden yaklaşık 3-4 kilometre uzaklıkta. Aslında Burdur'un içinde de göl var ama mesire yerleri, bizim gezeceğimiz yer Burdur merkezden 3-4 kilometre dışarıda Fethiye yoluna doğru. Zaten biz de şu anda aslında Fethiye yolundayız. Başlangıcındayız. Bakalım şimdi gölümüze doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi rekreasyon alanının başlangıcında böyle bir mangalların olduğu piknik alanı var. Yazın burası her tarafı dolu ve göl manzaralı çok güzel bir restoran var burada. Hani gelip geçerken buraya da oturabilirsiniz. Pis, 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 pis. Gel, gel. Evet, kedilerimiz de burada. Mangaldan dolayı alışık olduklarından herhalde hemen geliyorlar. Gel, gel, gel. Gel bir tanem. Gel. Gel, gel tatlım gel. Gelin fıstıklar sizi. Aşklar sizi. Buradan artık yolumuza başlıyoruz. Sağlı sollu. Buranın en güzel beğendiğim yolu, buraya sağlı sollu biberiye dikmişler sevgili dostlar. Ellerimi sürdüğüm zaman harika bir kokusu var. Biberiye bitkisi bunun adı. Hayır, biberiye. Lavanta daha farklı oluyor. Ve burada koskoca bir çimenlik, yemyeşil bir alan var çocukların oynayabileceği. Evet, çam ağaçlarının içinde gölün kıyısına kadar uzanan güzel bir yoldayız. Gördüğünüz gibi sağlı sollu çok güzel çam ağaçları var. Çocuk alanları, eğlence alanları var. Demin bahsettiğim yeşil, kocaman bir alanımız var. Özellikle çocuklar gözetilerek yapılmış park zannediyorum. Çünkü bir oyun parkı da burada var. Ve bu yolu yavaş yavaş göl kıyısına kadar kat ediyoruz.
Çok ilginç. Bunlar çam kozalağı mıdır nedir ben de bilmiyorum. Bir meyve ama tabii çamın hangi meyvesi onu ben de bilmiyorum sevgili dostlar. Ve burayı kazandıran belediye başkanımız Ali Orkun Ercengiz'e de teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık başkanım diyoruz. Yine sol tarafında yine çocuklar için bir park var. Gayet güzel bir rekreasyon yapılmış. Peyzajı çok güzel olmuş bence. Sağ tarafta gençler için spor sahaları var. Ve tamamen zemini kum kaplı bir beach voley ya da futbol, beach voley de oynanıyordur. Aynı zamanda da futbol sahası var. Ve yine sol tarafında piknik alanları var. Ama tabii bu alanda mangal ve türevi şeylerin yakılması yasak. Demin gösterdiğim yukarı alanda bunları yapabiliyorsunuz. Burada sadece ailenizle gelip piknik yapabilirsiniz. Ama yazın dediğim gibi yeşil çimlerin üstünde çok güzel piknik alanı olduğunu düşünüyorum ben. Hatta yazın çıplak ayakta dolaşıp stresinizi ve elektriğinizi de atabilirsiniz. Tabii şimdi göle yaklaştıkça bir rüzgar başladı. Do you remember? Aslında isteyen olursa buraya kadar da hani yaşlılar falan olursa buraya kadar arabalar gelebiliyor. Ama biz size burayı göstermek için yukarı noktada bıraktık. Otoparkta bıraktık arabamızı.
Aslında tam bir kar havası var sevgili dostlar ama bir türlü yağmadı. Çünkü serin, hava yer yer kapalı. Sanki kar yağacak gibi ama hava durumunda kar göstermiyor. Sağlı sollu burada gene alanlar var. Bilmiyorum burada konser mi veriliyor, başka bir şey mi yapılıyor? Mutlaka bir şeye burası bir şeylere yarıyordur ama gözümle görmediğim için şu anda ne işe yaradığını bilemiyorum. Ve evet sevgili dostlar, artık göle son giriş noktasındayız. Yukarı alanları göstermiştik. Şimdi yavaş yavaş iskeleye doğru ilerliyoruz. Her iskelede olduğu gibi sağlı sollu taşlar koyulmuş. Çünkü iskele yapmak için ve beton dökmek için bunlar şart. Evet, yavaş yavaş iskelemize geliyoruz. Bundan 5-6 yıl önce burada tekneler vardı, bağlı tekneler. Ama şimdi tekneleri vesaireleri göremiyoruz. Bir gözümüz açılsın, gönlümüz açılsın dedik, su görelim dedik ve iskeleye geldik. Ve sürpriz! Sevgili dostlar, iskeledeyiz. Ve ben bu iskeleyi hatırlıyorum, buraya teknelerin yanaştığını. Ve şimdi gördüğünüz gibi iskele karada kalmış. Yaklaşık bir 5 metre 6 metre yüksekteyiz şu anda tabandan. Ve göl gördüğünüz gibi oraya kadar çekilmiş. Aslında üzücü, trajikomik bir durum. Bir zamanlar göle yanaşmak için, tekneler için vesaire için iskele su içinde yapılmışken şimdi artık göl çekildiğinden dolayı karada kalmış. Çok ilginç bir durum. Ama Türkiye'nin her yerinde aynı şeyler yaşanıyor. Bu havaların değişmesi, Yağmurların az yağması, özellikle de gölleri besleyen suların bilinçsiz tüketimi, yeraltı sularının bilinçsiz tüketimi sadece bu gölü değil, bütün göllerimizi olumsuz etkiliyor ve hepsi kuruma noktasına geliyor. Ve gördük, gölü çalmışlar. Arkadaşlar lütfen bir Müge Anlı'yı arayabilir miyiz? Evet ya, gölü götürmüşler. Kim götürdü, nasıl, nereye gitti? Bir Müge abi, Müge ablamız bize yardımcı olursa çok seviniriz diyerek bir Müge Anlı'yı da anmış olalım. Onun <coughs> adını anarak sonsuz hoşgörüsüne sığınıyoruz. Aklıma gelmedi, özür dilerim. Valla gölü götürmüşler. Göl gitmiş, kurumuş, kurumaya da devam ediyor. Ne kadar süreyle bu devam edecek bilmiyoruz. Göl hakkında yine ben size ufak tefek bilgiler vereyim. Dediğim gibi Türkiye'nin 7. büyük gölü idi. Artık bilmiyorum ne kadar yer kaybetti, sıralaması ne oldu ama aşağı yukarı dediğim gibi derinliği yer yer 100 metreyi buluyor. Burası bir tektonik göl. Arkada görmüş olduğunuz dağlar da deprem kuşağının geçtiği, hatta gölün içinden de fay hattının geçtiği biliniyor. Bundan daha önce Sibel sen hatırlarsın, Burdur şeyi ne zaman olmuştu depremi? Evet. Bu fay hattı nedeniyle 1971 yılında Burdur'da çok ciddi ve büyük bir deprem olmuş. Bu Burdur'un 4'te 3'ü yıkılmıştı. Aynı şey bugün için de geçerli ama şu anda fay aktif mi, uyuyor mu biz de bilmiyoruz. Allah depremden esirgesin bizi diyoruz. O nedenle de bu bilgileri de size vermek istedim. Serin serin bir rüzgar var. Eğer yolunuz buraya düşerse, burası Burdur Fethiye yolu üzerinde. Bir uğrayın. Göstermiş olduğum restoranda bir soğuk bir şeyler ya da sıcak bir şeyler içebilirsiniz. En azından burayı da görmüş olursunuz. Burdur Gölü'nü yakından gördük diye bir anınız olur diye düşünüyoruz. Biz sizler için gezmeye devam edeceğiz hazır Burdur'a gelmişken. Bundan sonraki rotamız eğer hava şartları izin verirse ne olacağını bilmiyoruz. Size İnsuyu Mağarası'nı gezdireceğiz. Beraber gezeceğiz. İnsuyu Mağarası, sen çekmeye devam edebilirsin. İnsuyu Mağarası da çok ilginç bir yer sevgili dostlar. O da Türkiye'nin sayılı mağaralarından bir tanesi. Onunla ilgili bilgileri ben size yarın vereceğim. Hiç görmeyenler olabilir İnsuyu Mağarası'nı. Çünkü orası da Burdur Antalya yolu üzerinde. O videomuzu da mutlaka izlemenizi istiyoruz. Çünkü biz de büyük keyifle İnsuyu Mağarası'na girip bir an önce çekim yapmak için sabırsızlanıyoruz.
Şimdilik Burdur'dan, Burdur Gölü'nün kıyısından hoşça kalın diyoruz. Soğuk bir havadan bu video çekimiyle beraber gidip biz de sıcak bir şeyler içeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım videomuz güzel olmuştur. Lütfen videolarımızı izlemeye devam edin. İzlemenize çok ihtiyacımız var. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Evet, biz YouTube'a videolar çekiyoruz. Ama çok ciddi söylüyorum, YouTube'un kriterleri yüksek olduğu için biz buradan 1 dolar dahi kazanmıyoruz. Kazanmış da değiliz. Bunun peşinde de değiliz aslında ama sizlerin katkısıyla, destekleriyle belki 3-5 dolar damlar da hiç olmazsa benzin paramızı çıkarırız diyoruz. Çünkü biz bunun peşinde de olmamakla beraber çok gezip dolaşıyoruz. Tabii iki emekli olarak da biraz bize yük oluyor ama keyifliyiz. Sizlerle paylaşıyoruz o nedenle. Sevgili Müge Anlı adını geçirdik, hoşgörüne sığındık. Kusura bakma, hani kaybolanları sen buluyorsun. Belki bu kaybolan gölü de araştırırsın diye ümit ettik. Müge Hanım'a da çok teşekkürler ve sevgiler sunuyoruz. Ege sizsiniz, Ege'deki rehberiniz. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın dostlar.